Burnumuzdan derin nefesler alıp uzun ve rahat nefesler veriyoruz. Derin nefes al ve rahat nefes ver. Nefes verişin tamamen bedenini bırakma şeklinde olsun. Nefes verdiğimde bütün bedenim gevşiyor. Tıpkı sönen bir balon gibi. Bütün bedenim, kaslarım kontrolü bırakıyor. Harika. Aldığım her nefeste evrende benim için var olan bütün güzellikleri, olmayı talep ettiğim, olmayı arzuladığım her şeyin enerjisini varlığıma kabul ediyorum. Verdiğim her nefeste direndiğim, onun olmasına izin vermediğim bütün enerjileri serbest bırakıyorum. Olmayı talep ettiğim şeye giden yolla ilgili, onun nasıl olması gerektiğiyle ilgili bütün dirençlerimi bırakıyorum. Her nefeste Rahatlıyorum ve gevşiyorum. Ve şimdi ağzımı hafifçe açarak uzun ve derin nefesler alıp kısa ve rahat nefes veriyorum. Nefes alışım, nefes verişimin ortalama üç katı kadar uzun ve derin nefes alıp kısa ve rahat bırakma halinde nefes veriyorum. Her şeyi, direndiğim her şeyi tıpkı nefes verişim gibi kolaylıkla, rahatça bırakıyorum. Nefes verişinize dikkat edin. Eğer ki nefesinizde bir ittirme varsa, bir zorlama, onu fark edin ve nefes verişinizi rahatlatın. Nefes verişinizdeki o titreşim, o zorlanma, bizim tutunduğumuz, direndiğimiz enerjileri gösteriyor. Ve şimdi nefes verişimi rahatlatarak her şeyi akışa bırakıp her şeye izin verme haline geçebilirim. Nefes verişiniz rahatlayana kadar bu nefeste kalın.
Harika. Ve aldığım her nefeste olabileceğiniz enerjinin farkındalığını isteyin. Eğer siz o enerji olmaya gönüllü olursanız, o oluşturucu alanda olabilirsiniz. O enerji neye benzerdi? O olmayı seçtiğiniz, olmayı talep ettiğiniz, olmayı arzuladığınız, onun enerjisi neye benzerdi? Her nefesinde onun enerjisinin Yaradan'ın kaynaklarından bütün varlığına aktığını hisset. Ve her nefes verişinde buna izin vermediğin, direndiğin her şey, her şey senden uzaklaşıyor. Ben anda olduğumda olan her şeyi yargılamadan olduğu gibi alıp kabul ettiğimde, izin verdiğimde, ben tamamen o yaratım alanında talep ettiğim şeyle, onun enerjisiyle uyum halinde olurum. Andayım. Andayım ve giden her yolu, her ne oluyorsa olduğu gibi alıp kabul ediyorum. Onun kendi yolunda olacağının bilincindeyim. İzin veriyorum. Bedenime gelen, zihnime gelen her şeyin farkındalığındayım ve onları yargılamadan oldukları gibi akmalarına izin veriyorum.
Nefesin boğazımda yarattığı o kuruluk hissi. Dikkatimi oradan çekip nefese veriyorum. Zihnime gelen hikayeleri fark edip bırakıyorum ve nefesime dönüyorum. Ve bütün, bütün o düşük enerjiler, olmayı talep ettiğim, arzu ettiğim, seçtiğim o enerjiyi sabote etmeye çalışan bütün, bütün düşük enerjiler her nefes verişimde benden uzaklaşıyor. Ve son kez derin nefes alıp rahat bırakarak normal nefesinize dönebilirsiniz. Var olan doğal nefesinde kal ve bedeninin titreşimini dinle. Bedenin gevşek, rahat, tamamen izin verme halinde, anda ve her şeyin yolunda olduğunun bilincinde. Bedenindeki enerjiyi hisset. Olmayı talep ettiğin enerjinin farkındalığını iste. Olmayı talep ettiğin, olmayı seçtiğin, o şeye sahip olduğunda o enerji neye benzerdi? Hangi enerji olmak hoşunuza giderdi? Eğer o enerji olsaydınız, hayatınız nasıl olurdu?
Sonuca odaklanmadan sadece onun enerjisini isteyin. Sadece ona sahip olduğunuzda kendinizi nasıl hissediyorsunuz? Bu neye benzerdi? Bunu hissetmeye izin verin. Derin nefes alıp rahat bırakın. Ve şimdi bir sihirli değneğiniz var. Ve hemen o anda, o alanda olduğunuz o enerji oluyorsunuz. Olmayı talep ettiğiniz. Bu nasıl bir his? O duyguyu duyumsayın. Onu hissedin. Görün. Duyun. İç sesiniz size ne diyor? İnsanlar sizin için ne diyor? Sen nasıl görünüyorsun? İnsanlarla ilişkin nasıl? Bu enerjiyi hisset ve o enerjiye evrenin her yanından enerjiyi çek. Enerjiyi sadece çekmeyi talep etmek suretiyle varlığına çekebileceğinin bilinciyle enerjiyi varlığına, kendi enerji alanına bütün evrenden çekmeyi talep et. Bunu iste. Harika. Evrenin dört bir yanından, her yanından varlığıma enerji oluk oluk akıyor. Bunu hissediyorum. Duyumsuyorum. Harika.
Enerji oluk oluk akmaya devam ediyor ve aktıkça göğüs kafesimin rahatladığını, genişlediğini ve bütün direnci bıraktığımı hissediyorum. Bedenim o kadar anda, o kadar dingin ki içimden gülümsemek geliyor. Olduğum o halin şükran duygusuyla. Evrenin her yanından oluk oluk enerji varlığıma akmaya devam ediyor. Ve aktıkça ben genişliyorum. Enerji alanım alan hızında genişleyip olduğum o sonsuzluk oluyor. O bana akan enerjiyle bütünleştim. Harika. Olduğun o sonsuzluğu hisset şimdi. Evrenden sana akan enerjiyle bir ve bütünsün şimdi. Bunu hisset. Bunu gör ve yaşa. O kadar tam ve bütün. Olmayı talep ettiğin şey. Ben zaten oyum. Ben bir enerjiyim. O bir enerji. Ve ben şu an sonsuz enerjinin alanında her şeyi kapsıyorum. Dışarıda hiçbir şey yok. Şu anda gücünü hissedebiliyor musun? Güç bir enerji, sonsuz, sınırsız, muhteşem. Ben gücüm. Ben yaratıcılığım. Var olan o sonsuz, sınırsız gücümle olmayı seçtiğim, talep ettiğim her şeyi Yaratabilirim. Onu oluşturabilirim ve sürekliliğini sağlayabilirim. Ben yaratıcılığım. Vizyonunu kurduğum, ona sahip olduğumda duyumsayacağım şeyi enerjime, onun enerjisi olmaya izin verdiğimde her şeyi yaratabileceğimin farkındalığıyım. Ben farkındalığım ve her şeyin kendi zamanında, kendi oluş yolunda gerçekleşeceğinin kontrolünü Yaradan'a bırakıyorum. Ben kontrolüm. Yaratımın dört bileşeni: gücüm, yaratıcılığım, farkındalığım ve kontrolüm. Ve olmayı seçtiğim şeyin enerjisinin farkındalığında olarak, güç olarak, yaratıcılık olarak, farkındalık olarak, kontrol olarak benim enerjim daha da büyüyor. Sonsuz, sınırsız, muhteşem. Şimdi var olan enerjinizden evrene birkaç damla enerji gönderin. Sihir gibi, ışık parçaları gibi evrenin her yanına yayılıyor. Ve evren benim olmayı seçtiğim enerjiyi bana daha da akıtıyor. Onun gerçekleşmesi için görüşmem gerekenleri, bulunmam gereken yerleri tıpkı bir bilgisayar programı gibi benim için düzenliyor. Evren, teşekkür ederim. Alabilir miyim lütfen?
Ben sadece talep etmek suretiyle onu seçmek, olduğum gücün bilinciyle, farkındalığıyla, olmayı talep ettiğim şeyin enerjisinde olarak, yani onu duyumsayarak, onun hissi enerjisi olarak, onun gerçekleşeceğinin farkındalığıyla, hiçbir kaygım, endişem, soru işaretim olmaksızın, nasıl olacağıyla ilgili hangi zamanda ve koşulda, hangi şartlarda, nasıl olacağıyla ilgilenmeksizin gerçekleşeceğinin farkındalığıyım. Ve hayatımda bunun oluşmasına izin veriyorum. Harika. Onun mutluluğunu hisset bedeninde. Onun heyecanını, onun keyfini yaşa. Ve onunla ilgili bunun olmasına izin vermediğin bugüne kadar bütün enerjileri, bütün düşüncelerini, bakış açılarını, yargılarını, tanımlarını, kendinle ve evrenle yaptığın bütün anlaşmaları, antları, yeminleri, verdiğin bütün kararları, şimdi burada gozilyon kez yıkıp yaratımlarını iptal edebilir miyiz lütfen? Evet. Right, wrong, good, bad, P O D, P O C, all nine, shorts, boys and beyond. Ve hayatımın yönetimi, verdiğim bütün kararlar benim yönetimimde. Beni bu alanda olmama izin vermeyen her şeyi şimdi burada yıkıp yaratımlarını iptal ediyorum. Ve bunu seçiyorum. Ve olabileceğim enerjinin farkındalığında günümü geçirmeyi seçiyorum. Bunun rahatlığını, huzurunu hisset. Gör ve yaşa.
Şimdi şu andan itibaren aldığın her nefeste, sabahları uyandığında, gün içinde bir işle meşgulken, aldığın her nefeste olmayı seçtiğin, talep ettiğin o şeye zaten sahip olduğunun, o enerjinin farkındalığında, onun duyumsamasında, ona sahip olduğunda, o neye benzeyecekse, zaten o duyguda olduğunun bilincinde, farkındalığında yaşıyor olacaksın. Şimdi şu andan itibaren aldığın her nefeste talep ettiğin, seçtiğin o enerjiyi bütün varlığında yaşıyor olacaksın. Buna izin veriyorum. Ve öyle de oldu. Teşekkür ederim. Ve hazır hissettiğinizde gözlerinizi açabilirsiniz.